Merhabalar arkadaşlar. Bir kısa video çekmek istiyorum. Umarım gönlünüzce olur. Şu an bu suyun sessizliğiyle, yani tenha bir yerde birkaç söz etmek istiyorum. Umarım kulak ardı etmezsiniz. Bu hayatımızla ilgili olan birkaç cümle. Ben şunu anladım. Bakın, siz siz olun. Bu devirde sırtınızı babanıza bile dayatmayın. Bak, net ve açık açık söylüyorum. Siz siz olun. Sırtınızı babanıza bile vermeyin. Bakın, yanlış anlamayın. Babanızı sevmeyin, kötüleyin, karşı çıkın, itiraz edin, nefret edin demiyorum. Ben başka bir şeyden bahsediyorum. Bel bağlamayın kimseye. Bu babanız dahi olsa bile. Bu hayatta herkesin kendi dünyasında öncelikleri vardır. Sizin nasıl öncelikleriniz varsa emin olun babanızın da öncelikleri vardır. Ve hayal dünyası farklıdır sizinkiden. O yüzden yok abimdir, yok ablamdır, yok kardeşimdir, yok annemdir, yok benim babamdır. Eyvallah, bunların hepsine eyvallah. Öyledir de ama ve lakin ama sırt vermeyin, bel bağlamayın. Onların gücü de bir yere kadardır. Bak, tekraren söylüyorum. Onlar sizi kurtaramaz. Onlar sizi sevebilir. Sizi kollayabilir. Size yardım edebilir. Siz de aynı şekilde onlara bunları yapabilirsiniz. Ama hayatınızdan bizzat siz sorumlusunuz.
Bu aileyle ilgili olan taraftı. Şimdi ailenin dışında çıktığınız zaman size küçük bir kardeş, abi, baba, dost, arkadaş nasıl isterseniz öyle bir tavsiye edeceğim. Öyle bir tavsiye vereceğim. Asla ve asla kimseye güvenmeyin. Asla ve asla kimseye güvenmeyin. Herkesin ederi menfaati kadardır. Herkesin değeri edeceği menfaat kadardır. O yüzden sakın ve sakın güvenmeyin. Kimseye sırt vermeyin, bel bağlamayın. Sakın ha. Bu en yakın dostunuz da olabilir, en yakın arkadaşınız veya en yakın akrabanız da olabilir. Güvenin. Dost olun, arkadaş olun. Sevin, saygı gösterin. Ama bütün gemileri o limana çekmeyin. Benim size tavsiyem. Bütün gemileri limana çektiğinizde o liman bir gün yakılabilir o kişi tarafından. Bu aile dışındaki diğer insanları kastediyorum. Kesinlikle. Kesinlikle ve kesinlikle. Bakın, hiç kimse, hiçbir şey bu su kadar berrak, saf, temiz ve sessiz, masum değildir. Ama yeri geldiğinde doğanın gereği bu su bile zalim olabiliyor. Evet, kocaman gemileri yutabiliyor. Kocaman şehirleri sellerle kaplayabiliyor. İnsanları boğabiliyor. Ve daha çok nice şeyler yapabilir. Bu devir kötü bir devir. Kısacası net. Alçakların devri, yavşakların devri, hırsızların devri, orospuların devri. Benim size tavsiyem. Bu devri iyice inceleyin. Ve sakın ha, sakın ha kimseye bel bağlamayın.
Bir gün gelir bazılarınız bu dediklerim kafasında dank edecektir. Biz bir video seyrettik dersiniz. Bir çocuk bir şeyler anlatıyordu. Aklınıza bu video gelsin. Şimdi birileri bu videonun altında yazabilir. Sana kim ne yaptı? Kimse bana bir şey yapmadı. Ve yapamazdı. Ben yaptım ne yaptıysam kendime. Bu kadar. Umarım anladınız ne demek istediğimi. Herkes kendine yapar. Kim ne yaparsa. O yüzden iyice düşünün ve hayatınıza siz yön verin. Kendinize iyi bakın. Beni ve bu videoyu unutmayın, hatırlayın. Görüşmek üzere.